Yine koyuyorum ortaya ruhumu kumarda gibi. Korur annemin duası beni. Sudan çıktım, uyandım eninde sonunda, biri dese bile susmayı bil ölürüm, olmam sistem kurbanı bitch. Ne okulu lan, okula uymadım hiç. Zihnimi ben yönlendirdiğimden öğretmene gerek duymadım hiç. Hitap ediyormuşum ergenlere, bunu diyen de bir kertenkele. Noel babasından para dileniyor, ben para babalarını sererken yere, canını sıkanı etiketlerken çenen ağzın yamuluyor ama görünce meme. YouTube'da manken memesi aratırken kimseye ergen deme etmiyor, sarıyor melek yine. Ateşledi mi geliyor yürek dile, yakışan giyiyor lafımı yelek diye. Kaşınan geliyor bana da gerek diye, fakat vurmam bel altı her adiye. Vicdanıma sıçayım ela diye, ama nafile benden iğrenç olamaz bok yiyen elitist Celal bile. İnadım inat hala, hiç kimseye yok ya ama hayat ince bir çizgi, çiz vere git, sök kalbini yürü arkana bakma. Atsınlar takla, anlatmaya çalışıp da kötü olma. Hem ne anlatıyorsun hala, ama inadım inat hala, hiç kimseye yok ya ama hayat ince bir çizgi, çiz ve de git, sök kalbini yürü arkana bakma. Atsınlar takla, anlatmaya çalışıp da kötü olma. Hem ne anlatıyorsun hala. Anlayanlara tek sözüm yok. Oh, bu kez küfür yok. Hem sence ihtiyacım var mı küfre etmek için yüzünü mor? Gençler uçurumun eşiğindeler ama bu senin suçun değil yeğen. Çünkü fikir üret isterdi fikri hür olsaydı eğer senin peder. Dirilirim yeniden, megalomanim daha sert yapıyor beni dirty Harry'den. En sevdiğim günah kibir, çünkü daha çekici bu his cenim eriden. İşim sanat, sen anlamazsın. Basit bir ironiyi bile anlayamıyor çünkü o aydın geçinen aklın. <laughs> Yobazdan yok bir farkın. İnadım inat hala, hiç kimseye yok ya ama hayat ince bir çizgi, çiz vere git, sök kalbini yürü arkana bakma. Atsınlar takla, anlatmaya çalışıp da kötü olma. Hem ne anlatıyorsun hala, ama inadım inat hala, hiç kimseye yok ya ama hayat ince bir çizgi, çiz ve de git, sök kalbini yürü arkana bakma. Atsınlar takla, anlatmaya çalışıp da kötü olma. Hem ne anlatıyorsun hala.
Gönder gelsin. Sen gönder bas ses versin. Üç kez dinler. Ezberler ezberlersin. Herkes versin. Hep tersin ben hep tersin. Kimlerdensin? Herkes der kimlerdensin. Gönder gelsin. Sen gönder bas ses versin. Üç kez dinler. Ezberler ezberlersin. Herkes versin. Hep tersin ben hep tersin. Kimlerdensin? Herkes der kimlerdensin. Aç hadi dinle bir ton. Aç. Ben Fero farklı bir ton. Yes. Videoda burma piton. Tıs. Yakışır Dom Perignon. Dom Periyon. Bak gelecek milyon. Bak. Çok sorun oluyor oğlum. Sen kimsin? Pusu kurmuş bir dinleyiciydik. Yapalım dedik hani home. Yap gitsin. Yaptın bile dedi homie. Helalsin. 81 sayı Kobe. Mamba. Başkan hip hop'umuz taş gibi aynı Chelsea'li John Mikel Obi. Nigeria. Güney İzmir tır rapçi. 35. Tek bir umuz var zenci. Oh yeah nigga. Dar yollardan zor yıllardan çok koridordan geçtim. Geç. Nigga seni seçtim. Sen dedi görenlerim. Ha güzel hecelerim. Yeah. Soyun geceleri. Yeah. Oyun yeni nesil. Çok alışır her kesim. Her şu an benimlesin. Gel mahallemizdesin. Esmersin. Saygı duyarsan sen bizdensin. Benim yerim senin. Yes. Dinleyeceksin bil ki. Dinlersin. Sen diyeceksin birsin. Bir. Buna karat artık girsin. Gir. Heceler damarına girsin. Girsin. Farkmaz sen hedefimsin. Fark etmez. Tesbih küpe ya da pirsin. Gönder gelsin. Sen gönder bas ses versin. Üç kez dinler. Ezberler ezberlersin. Herkes versin. Hep tersin ben hep tersin. Kimlerdensin? Herkes der kimlerdensin. Gönder gelsin. Sen gönder bas ses versin. Üç kez dinler. Ezberler ezberlersin. Herkes versin. Hep tersin ben hep tersin. Kimlerdensin? Herkes der kimlerdensin. Sesimiz çıkmadı kısık. Ah belimiz olmadı fıtık. Yok. Bir saçımız eksik bir tık. Saç. Dediler kelsin nigga. Kel. Dedim eyvallah nigga. Eyvallah. Tarzımız her zaman budur. Ha. Seç beğen al ya da kudur. Al. Yolumuz hep doğrudur. Yol. Gıdıdım nah son bulur. Nah. Saksağında la konduvur. Bang. Aksam sol şerit hastam çok. Bendeki taş gibi aksak yok. Bile deri der bana WhatsApp dog. SMS yolla WhatsApp yok. Güzel iki yan ver, otobana can ver. Hiç mola vermem, herkes tok. Bir dakika dur, hold on. Biraz yavaş, go slow. From bitik, oh no. Teyip çalar, me go. Hemen gelir, mo hoes. Tanır bizi, kozmos. Bir sesini kes, dan doz. Düşmüşe ver, san doz. Bize fark etmez her doz. Çığır bir türkü der do. Üşüyen manitaya ver mont. Ben kutup ayısı sen fok. Ben bir çıkardım sen şok. Ritim akıyor değil mi lan çok. Nöbette giydik panço. Tek bir kral var hanço. Gönder gelsin.
Sen gönder bas ses versin. Üç kez dinler. Ezberler ezberlersin. Herkes Mersin. Hep tersin ben hep tersin. Kimlerdensin? Herkes der kimlerdensin. Gönder gelsin. Sen gönder bas ses versin. Üç kez dinler. Ezberler ezberlersin. Herkes Mersin. Hep tersin ben hep tersin. Kimlerdensin? Herkes der kimlerdensin.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud, it's music till the wick burns out. Just wanna be carefree lately, yeah. Just kicking up daisies. Got one too many quarters in my pockets. Count 'em like the four-leaf clovers in my locket. Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep.
As a child, you would wait and watch from far away. But you always knew that you'd be the one to work while they all play. And you'd lay awake at night and scheme of all the things that you would change, but it was just a dream. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this town. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this town. The time will come when you will have to rise above the rest and prove yourself. Your spirit never dies. Farewell, I've gone to take my throne above. But don't wait for me, 'cause this will be the labor of my love. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this town. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this town.
Bu adama inanıyorum. Rap tekrar güneye, evine dönüyor.
Evet dostum.
Çünkü her şeyin başladığı yer burası. Cinsel istek, çekici fahişeler, cinsel içerikli şiirler. Bunların hepsi blues'da da var. Backdoor Man'den Backdead Esap'a. Her şey acıyla ve vajinayla dolu. Affedersin bebek. Ve müzik yapmak dostum. Basit aletlerle ama gerekli şeyleri kullanarak söylemek istediğin şeyi haykırmalısın. Çünkü buna mecbursun. Herkesin hakkı var, anladın mı? Herkesin buna hakkı var. Lanet olası şiiri yazmaya herkesin hakkı var. Evet, herkesin hakkı var.
Bas bir bas, arkada bir de kick ve de rapimizi çekemedi hiçbir sikik. Hadi gel gangsta, hadi gel beni sik, sustur rapimi ve de ağzımı dik. Bura Bornova, hadi beni zorlama dedim ama anlamadı bizim toy darlama. Sen kendi poponu koru ve de başka birini boş ver, kollama, yalakada yollama. Sen benim başarımı kıskan, odana yapıştır resmimi, daha çok hırslan. Ve de benim kapasiteme ulaşman için daha çok toz yutman lazım ulan. East Coast ya da West Coast değil adamım, non liberal olmadı hiç kalıbım. Özenmedim ve de idolümü bulamadım, hadi Ender, hadi rap yapalım. Manifestolarımı yolladım hepinize ama doğruyu bulamadık, hadi dönün evinize. Rap bize has bir husus, bence gidin başka bir hobi bulun kendinize. Benim tarzım bana has bir stil, rapimi fitil niyetine sok ve çekil. Kendine gelemedi bay ve bayan, benim elimdeki bu kalem geleceğime kefil. Run DMC Vanilla ya da Alban, 90'dan bu yana rap yaptı bu Erman. Sokaklarda tek başına, sen portakalda vitamindir lan. Hepinize bizden bolcana fuck peace. Poposuna güvenen varsa sallasın hadi diz, ama sözleri pis kancıklara benden kocaman da bir testis.
Koş ve yetiş hadi tek bir de parlan. Ben de finish yok bek bir toparlan. Sormana iş lan normi papattı.
200'e güldük, götünüz kalktı. İbiş kolay sanalda saldırmak. Baba mesleğin analdan aldırmak. İzmir'deki ilk partine geleceğim. Rap yapma diye ağzına vereceğim. O zamana bakalım ha kimmiş gangsta. Zevk alacak göte piçer temasta. Job girecek dibe bu sene top alsın. Zenci mi lan kop sen bir şoparsın. Kır kalemini koy nadasa evinde. Hadi gülüm oyna be kafası çalışsın. Haddini bilecek o bu yasa elimde. 4S kanunu herkes alışsın. Popu ben fiktim Akademi Türkiye. Meral Okay ve Pelin Akat unutmadım. Baksana bir velet ve ben orada rapi sizin gibi piçler için savunmadım. Kitle ufak ve zeka fitne fesat. Sağdan soldan hadi estarabim. Bu mudur uyak ve rapiniz harbi vasat. Sizin ananız belli babanız anonim. Onu bunu konu bu mu kalıbına giyodunu ve domalanı yazın o cenabet basın. Gündemi bassın hep soy. Bipleme faksın rap boy. Eksene 180 hepsi bir dönek. Bizde satış yok çıkışta gelsin. Sizde metelik okey bende yetenek. En kralından bu da rap dersin.
3-2-1 bitirişi, bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi, göremedin ki bi gibi gi. Yalan olur birikimin, göremez işini 1-2 bin. Dedim hip hop iyi fikir, iyi gelir be 1-2 mil. 3-2-1 bitirişi, bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi, göremedin ki bi gibi gi. Yalan olur birikimin, göremez işini 1-2 bin. Dedim hip hop iyi fikir, iyi gelir be 1-2 mil. Benimki bitti sen oku. Çekinme baby gel otur. İyice kavra bele vur. Benim işim bu, ver onu. Koşarız ileri gele dur. Yakala treni peronu. Adamım adamı tanıdı, adamım hıdıdı hıdıdı fero bu. Bro merhaba sana bu müzik. Kaba saba sana der, kapa sana deki sus motherfucker. Evimiz sapa sapa rapimiz akar akar FIFA PES. Afrika Shakira baka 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 kararır üzüm üzüme.
Fero büyüyor günü gününe. Kimseye his yok körü körüne. Hak edene respect, gide kölüme. Gide kölüme, hadi gide kölüme. Her zaman engel çıkar önüne. Bak işine sen boy, güven özüne. Kulak asmadan onun bunun sözüne. 3 2 1 bitirişi. Bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi göreme.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın, bildirimleri açmayı tabii ki de unutmayın. İşte bu videoyu neden yaptım? Yabancı bir şekilde yaptım, yani İngilizce bir şekilde yaptım. Çünkü belki videoyu yabancılar da izler falan filan diye. Hani genellikle görüyoruz ya internette. Roblox, Noob vs Pro falan filan. Hacker da yapacaktım ama benim bilgisayarım Windows 7. Windows 7'lerde hacker Roblox hackleri artık çalışmıyor.
Fruit X large.
Kaldırıldı. Eskiden çalışıyordu. Şu an bir tek uçma hilesi var diye hatırlıyorum. Evet, uçma hilesi çalışıyor galiba. Hatta belki o bile çalışmıyordur. Ben o yüzden hacker yapmadım. Windows 10 olsaydı bilgisayarım yapar mıydım? Hayır. Neden? Çünkü ben pek hack yapmayı sevmiyorum yani.
Arkadaşlar işte
Hack yapmayı sevmem pek fazla.
numaranın bir yanı var. Herkesi bunu bir sefere kaldır.
Neyse işte, lafı pek uzatmak istemiyorum.
İkinciyi kesinlikle
Video bu kadardı işte dediğim gibi. Şimdi bu videoyu biraz da zaten montajlayacağım falan filan.
neden? Çünkü adam ilk seferde aşırı şaşırınca ikinciye çok dikkatli bakıyor.
Neyse. Ama şu buzu da deneyeyim.
İkinci de belli. O yüzden bunu herkes bir kere yap. Sonra bir daha olmuyor deyin. Kartlarımı da yırtamam falan diye bak.
Hoppa yaptım.
İhtiyacınız olan şey
Bakın arkadaşlar şimdi ne yapacağım.
karta ihtiyacınız bir tane
Bak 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 bak. Oh, yapamadım.
kat. Birkaç kere katlayın şöyle.
Neyse işte ya, boş ver. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Dediğim gibi görüşmek üzere. Bay bay.